Şimdi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mesnevi Arabi Nuri'den da Katre Risalesini okuyoruz. 55 lisanla kainatın Allah'ın vücubu vücuduna ve vahdetine delaletini anlıyoruz. Şimdi başka bir delile başlıyoruz. Başka bir lisana. Ve inne nisebe kulli zerratin fil murakkebat. Bura çok önemli. Üstad bunu çok misal verdiğimiz, mesela Hafız Tevfik'in diyor, gözündeki bir zerrenin kafasıyla, vücuduyla, bütün azalarıyla, bütün kainatla, bütün dünyayla, bütün bağlılıklarına düşün yani. Müthiş bir şey değil mi bu? Şimdi bir bilgisayarda bunu daha iyi görüyoruz. Küçük bir temassızlık oluyor, çalışmıyor bilgisayar. Çünkü tamamıyla nisep var, nispetler var. Her şey birbiriyle bağlı. Yani bunu var ya, o programların, ne diyorlar o programların şeylerine, registrilerine bakmak kafi. Yahu en az benim bilgisayarda 100.000 tane registry var, biliyor musun? Bir program yüklüyorsun, belki 200 yere registry yapıyor. Çünkü çalışması için o registriler yoksa harekete geçmiyor. Nispetler bu yani, anladınız değil mi? Ve inne nisebe kulli zerretin fil murakkebat. Cüzlerden meydana gelen mürekkeplerin birbiriyle olan nispetleri, her bir zerrenin nispeti. Ayrıca nasıl nispetler? O mürekkebat veya yani o mürekkebat nasıl? El mütedahiletil muntazametil muvazafeti. Bu zerreyi tarif ediyor. Bir defa iç içeler o zerreler. Değil mi? Mesela gözde, vücutta. İkincisi çok nizamlı çalışıyorlar. Registry erir yok, hatası yok. Üçüncüsü el muvazzafeti. Yani görevli oldukları şeyi yapıyorlar. Bütün bu zerrelerdeki bütün mürekkebatı düşün. Devede ayrı, kuşta ayrı, güneşte ayrı, bilmem bu zerrelerdeki münasebetler. Tilke zerratu, o bir tek atom, kenneferi bir asker gibi. Fi kulli nisbetin, o her intisabında göze karşı, kulağa karşı, anladın değil mi? Kola karşı, vücuda karşı, yürürken, otururken, yatarken, bütün bunlara karşı lehu vazifetun li faidetin. Fayda gözeten bir görev var. Her atomun. Mesela kezerretil ayni, gözdeki bir atom gibi. Fi murakkebatil asabil muharriketi vel hassaseti vel evrideti vel şerayini vel basırati. Gözün, Allah Allah, gözün hareket ettirici sinirlerdeki mürekkebatta. Sinirler var ya, Hem hassas, yani hissettiğimiz, mesela elimi vuruyorum, soğuk olduğunu hissediyorum. Çekiyorum. O zerrenin hareket şeyi var. Vel evrideti ve şerayini. Ayrıca atar damarlarda. Ve şerayini toplar damarlarda. Vel basırati, yani görme, hani şey var ya, görme damarları. Bir de orada var. Bütün bunlarda nesi var? Nispeti var. Hepsine bağlılığı var. Neden? Bir defa hareket ettirici ve hassas olan sinirlerle iç içe olmalı. Ayrıca atar ve toplar damarlarla iç içe olmalı. Çünkü lazım olanları oradan almalı. Yoksa yaşayamaz zerre. Olmayanları da gönder demeli. Toplar damarlar onlarda. Evi de görmeyle alakalı bütün gözdeki şeylerle irtibatı olmalı. Müthiş bir misal bu, biliyor musun? Fetedüllü bid-darureti. Bu kesinlikle şuna delalet ediyor ki ala enne halik aynil ayni vel ayni. Gözün gözü olan bu şeyi. Anladın? Yani gözün ne diyorlar ona? Hadeka diyorlar. Yani görme noktası yani. Onu gözün gözünü ve gözü yaratan ve aynil alemi ve alemin gözü olan ey şemsi güneşi yaratan <laughs> ve vadı'aha mevdi'aha layıka uygun yere onları koyan ve haliku küllil mürekkebati kainatta zerrelerden meydana gelen bütün mürekkepleri yaratandır. Müthiş. Feteftehu hâzihil hakikatu. Bu nispet hakikati açıyor. Eydan yine mişkâten nazzâraten. Böyle mükemmel bir pencere ve lamba açıyor.
Burada fazlalık var hocam.
Nerede? Ne var?
Burada fazla yazıyor.
Ver.
Şurada fetedülü bir daruri.
Ha, fete. Burayı okuduk işte. Sen takip etmedin.
Aynı şemsi diyor.
Tamam işte okuduk onu.
Var.
Okuduk da sen uyuyorsun herhalde. <laughs> Sen uyudun herhalde. Okuduk onu.
Yok.
Hı? Ola mübarek şimdi okuduk ya.
Meşkat ne hocam?
Hı?
Meşkat.
Mişkat lamba demek. Lamba. Ulan keçeli şunu okuduk ya. Fetedüllü bid-darureti ala enne halika aynil ayni vel ayni ve aynil alemi ey şemsi.
Evet tamam.
Ulan keçeli. Tamam demiş herkes manyak bugün herhalde. Ben hele kafayı bazen şey yapıyorum. Dün şeyi unuttum. Yıldırım'ın babasının <laughs> birinci Murad olduğunu unuttum. <laughs> Yani insan bazen böyle oluyor yani. Feteftehu hadihil hakikatu eydan mişkaten nazzareten. Yani bize gösteren müthiş bir gözlük veriyor bize. Lamba gibi. Teşhedül kainatu fiha. Kainat o pencerede şahitlik ediyor. Bilisani kulli zerretin min zerratiha. İçinde bulunan zerrelerin her birinin diliyle diyor ki Allahu la ilahe.
Ve inne, yine bu da çok önemli. Bu da çok önemli. Bu meşhur bir kaide arkadaşlar. Ve inne sa'ate tasarrufil kudreti fi nev'il vahidi. Bir tek nevide.
Vus'a mı?
Sa'a. Bir tek nevide. Mesela insan nevinde. Allah'ın kudretinin tasarrufunun genişliği. Anlaşıldı değil mi? Nasıl genişliği? Burası çok önemli. Yani bir defa temel azaların tamamında aynıyız insanlar. Ama şu andaki 7 milyar insan dahil Adem Aleyhisselam'dan beri yaratılan bütün insanlar birbirinden farklı. Müthiş bir genişlik. Belli ki tek elden çıkıyor. Tek elden çıkmasa illa birbirine benzer. <laughs> Ellezî öyle bir nev-i vahid ki la yasturu illa anil vahidi bil bedaheti. Ancak tek bir elden açıklıkla çıkıyor. Neye tek elden çıkıyor? Ta ki diğerinden ayırıcı bir özellik koysun her biri. Öyle mi öyle değil mi? Anladık değil mi? Ma'a şumuli ba'dil enva'i ekserel kainat. Öyle ki bir kısım neviler insan başta olmak üzere kainatın tamamını kapsayan bir özelliği var. Kel hayyati, hayat sahipleri, vel meleki ve semeki, melek ve balık. Hayyati dediği acaba şeyler mi? Nedir? Yılanlar mı? Yok. Değil mi? Yani hayat sahipleri demek burada. Evet, evet. Ha. Hayat sahipleri. Yütehaddesu minhu, yani kainatın çoğunda çoğu nevileriyle alakası olan ama nev-i vahitte kudretin aşırı derecede tasarruf genişliğinden hads ile anlaşılır ki, hads ile dediği delilden neticeye sürat-ı intikal. Yani bu görür görmez denilir ki bi enne halikel ferdi, yani 7 milyar insandan bir ferdin yaratılması huve halikun nevi, nevi de yaratandır. Bu bütün neviler için alakalı. Mesela çok tatlı ya. İnnel kalemellezî reseme teşahhusa veçhi Zeyd'in. Mesela Zeyd'in yüzünün o şahsiyetini, o şeklini çizen kalem lâ budde bid-darureti en yekûne, kesinlikle olması lazım. Küllü efradil beşeri, insanlığın bütün fertleri manzuran lehu düf'aten veya def'aten. Aynı anda ne kadar insan gelmiş ve gelecekse hepsinin aynı anda nazarında olması lazım. Çünkü Zeyd'in yüzü hiçbirine benzememesi lazım. Hepsini nazara alacak ki benzemez. <laughs> Müthiş bir şey bu.
Li muhalefeti teayyunihi li kulli ferdin. Çünkü her ferdin şahsiyetine aykırılığı söz konusu. Farklı olması söz konusu. Ve illa yoksa bütün o nev'in fertleri bir anda nazarında olmazsa levekaat tevafuku bit tesadüfi. Tesadüfen aynı olur. Emre'ye benzeyen bir çocuk daha. Buyur bakalım. <laughs> Tamam mı? <laughs> Asıl kötüsü ne biliyor musun? Hanımına benzeyen bir hanım. Bir bakarsın ki adam başkasının hanımına <laughs> koluna girmiş. Büyük bela biliyor musunuz bu? <laughs> Dert. Ve halikun nev'i bihâde sırri. Bu sırla nevileri yaratan da huve halikul ecnasi. Cinsleri de yaratan. Çünkü nasıl ki bir nev'in fertlerinden bir fert, o nev'in fertlerinin hiçbirine benzemiyor. Bir cinsin altındaki nevilerden hiçbir nevi de o cinsin altındaki nevilerden hiçbir neve benzemiyor. Feteftehu hâzihil hakikatu eydan. Bu hakikat açıyor. Menfezen nezzâran. Gözlerimize gösterecek bir pencere. Teşhedül kainatu fihi. Kainat bu pencereden şahitlik yapıyor ki Allahu la ilahe illahu. El Fatiha. Bugün burada kestik. Öyle iştahım geldi. Yarın uzun